Herkese selam, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Burada bizim düşen trendimizi biz iki üç günü iki gün önce kırmıştık. Ve şu an bunun retest konumunda olduğunu görüyoruz. Bitcoin şu an hem e, burada bir destek noktamız var. on dokuz bin yedi yüz elli bandı, hem de düşen trendten tepki aldığını görüyoruz. Hem de Bollinger alt bandından tepki aldığını görüyoruz burada. Bizim burada on dokuz bin yedi yüz elli altın yedi yüz elli altında bir kapanışla on dokuz bin beş yüz, ardından on dokuz bin iki yüz altmış, on sekiz bin yedi yüz seksen destek noktalarımız. R S I'miz sat sinyalinde. Ee, Emeribon'dan da red yedik. Burada görmüş olduğunuz gibi H Emeribon'dan da red yedik ve satıcı baskısının çok olduğunu görüyoruz buradan da. Saatlik grafiğe baktığımız zaman Saatlik grafiğe baktığımız zaman burada Bitcoin destek, direnç, destek, direnç, destek, direnç. Burada da bir destek, desteğe gelme ihtiyacı duyacaktır. Çünkü bakın destekten dirence, destekten dirence çok güzel bir çalışan bir kanal olduğunu buradan görüyoruz. Yani on dokuz bin beş yüz altmış altında kapanışla short işleme girebiliriz. Burada tutunup altında yüzde iki yüzde üç stoplu long işlem açabiliriz. Çizgilerimizi kapatalım. Ve Bollinger bantları. Bollinger bantlarında şu şekilde. Bollinger bantlarında da bir daralma olduğunu görüyoruz. Emeribon'un Emeribon'un da oldukça aşağısındayız zaten burada. Emeribon'a göre de yirmi bin dolar direnç noktası. R S I'miz zaten sat sinyalinde görmüş olduğunuz gibi. Günlük grafikte de değişen hiçbir şey yok. Kalem. Günlük grafikte de değişen hiçbir şey yok. Burada gör, görmüş olduğunuz gibi R S I'miz maalesef dün gece üç kapanışında satta kapattı. Bizim ne yapıp neydi? Bu kanalın içine girmemiz lazım. Şu şekilde buradan gelip aynı şekilde şu kanalın içine girip burada bir yükselen tepe yapmamız gerek. Aksi takdirde düşüş derinleşecek. Yani düşüşün devam etmesi beklenilir. Burada kanalın hedefi de bu şekilde.
on altı bin dört yüz dolar bantları falan. Kanalın hedefi. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Kısa ve öz bir anlatım oldu. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni tuşuna basarsanız bana, bana ve kanalıma destek olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum. İyi günler.